Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün gene güzel bir video serimiz vardı biliyorsunuz, bize garga çıkmaz diye. Onun e, onun bölümünü çekmek için Ömer'in hesabına girdim. Ömer on iki bin kupa oldu kardeşlerim. Ömer de on üç bin kupa olmak için elinden geleni yapıyor. Çünkü ona çok şey söylüyorlar. Abi kulübün giriş kupası on üç bin, sen niye on üç bin değilsin diye. Ömer de hırs yaptı kardeşlerim. Gördüğünüz gibi on, bir günde bayağı bir kupa kastı. altı yüz yedi yüz kupa kastı. Bir dakika kardeşlerim. Hemen şu rahatsız etmeleri açayım. Ömer de hırsa geldi. Buradan Mega'yı almış. Burada da görevleri de yapıyor aynı zamanda. Bakalım Ömer'e inşallah güzel bir karakter çıkarırız. Bildiğiniz gibi Ömer'e önceki bölümde Gale'ı çıkartmıştım ben. Hem de Surge gelmişti. Bir videoda iki kromatik bulmuştuk. O çok güzel oldu. Bakalım şimdi markette. Oo, bu kostüm kötüydü. İyi indirime sokmuşlar. Şimdi mega kutuya bakalım arkadaşlarım, kardeşlerim. Yıldız gücü çıkacak. Bakın altı yazarsa kesin yıldız gücü çıkacak. Bakalım. Büyük kutu dedik. Ömer'e bugün bir bir şey çıkartmak istiyorum gerçekten ya. Nani güçlenmesi güzel oldu. Gale'e puan geldi. Mega kutu beş yazdı. Bugün Ömer'e çıkmaz ya. Daha dün iki kromatik çıktı kardeşlerim. Bugün Ömer'e imkan ihtimali yok. Bakın gördüğünüz gibi altı yazdı. <laughs> Arkadaşlar o kadar söyledim gerçekten. Şu an yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şu an videonun süresiyle tahmininizi yazın ama bakın. Videoyu full izlemeden yazın. Şu an tahmin olarak yazın. Tutturan kardeşlerim olursa onlara gerçekten helal olsun diyeceğim. Bence yıldız gücü çıkacak bu ama bakalım inşallah Ömer'e karga çıkar ya. Abi Ömer'e bir karakter çıkarırsam bura yıkılmaz mı? Vallahi bura yıkılır. Aha, Mortis çıktı lan Ömer'e. <laughs> Ömer'e gizemli karakter buldum. Oha. Ömer'e var ya, iki gün arayla karakter boğuyorum Ömer'e ya. Arkadaşlar Mortis diyenler tahminim benim de bildiğiniz gibi en sevdiğim savaşçı Mortis'tir. Çok severim. Ben şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Şimdi videoyu bitmeden Ömer'e atarım. Ömer bir katten gider. <laughs> Arkadaşlar Ömer'in hiç gizemlisi yoktu ve gerçekten bu onlar kupa kasmasından güzel işe yapacak. Çünkü Ömer bunu hemen üç yüz dört yüz yapar. on üç bin kupa olur. Cuma gününe kadar da zaten on üç bin olmayan kardeşlerimize söyledik lütfen kupa kazabilir misiniz diye. Ömer'e vallahi çok güzel. Ömer'e Mortis çıktı ya, vallahi rahatladım ya. Abi yıldız gücü çıkmasın dedim. Ha şu markette gördüğünüz vahşi savaşçı var bula. Vallahi Mortis'in çıkması çok güzel oldu. Oranlarının biraz düşmüş olabilir ama sıkıntı yok kardeşlerim. Ömer'e bulduk.
Aa, Mortis'imiz burada ya. yirmi dokuz savaşçısı oldu. Ömer var ya, Ömer on beş bin olur. Kardeşlerim neyse, bu videoyu izlediğiniz için sağ olun. Bu videoda gene zaten amaç karga çıkartmaktı. Çıkartamadık ama Mortis'i bulduk. Mortis bence güzel bir savaşçı. Ömer'e de güç sağlar diyorum kupa anlamında. Kardeşlerim iki gün arayla Ömer'e üç savaşçı buldum yani. Kendi sınırlarımı açıyorum. Ultra gusüllü halimle kutu açıyorum bu aralar var ya. Bu aralar vallahi mükemmel kutu açıyorum ya. Neyse kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz kardeşlerim. Tahminini tutturan kardeşlerime helal olsun yazacağım yorumlara. Ama video izlediğiniz zaman da yazın, <laughs> tamam mı? Hadi görüşmek üzere kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz.